Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
SADECE ölüler görür.
Kafadan kontaks, parlayan Nike, kontak sarman, ben değil Mike, sen değil hype.
One down.
Sokaklar fight.
Yok, eve gitmesin silah şu anda 37.
Type. Hip hop der ki dik dur, garibi ezme. Arabı sik ama şarapla gezme. Sen para yatırırken patlat bezde. Kelebek vadisinde uzaylı teyze. Kafayı yakmışsın dramı bezle. Götün güzelse bakmıyoruz face'e. Neyse neyse dünyadan varsa. Kasabalı bir hanede yakıyor arsa. Varsa yersin Edirne'den Kars'a. Uğur getirdi bize beş yapraklı sarsa. Uğursuz Narsa şaşmam.
Düştü.
Adilik yapma lan.
Düştü.
Aşmam.
Ailemle kararımda tekim. Çok mu merak ettin nasıl doluyor bu cebim?
Düştü.
Her yerinde dövme var. Bir acayip tip insana nasıl baktı o karılar. Big money flipping. Akar kanınız olur suratımız buz. Sana soran olmadı orospu bir sus. On numara Yapıyorsunuz.
Düştü bir daha.
Bizi yokladınız, uzatmaya oynuyorsunuz. Konuştum defalarca, bu sefer konu farklı. Gırtlağıma düğümledim, söyleyeceğim yarım kaldı. Karşımızda durabilen bir tane adam var mı zaten, bir tek intikamı benden bir kadın aldı. Kazımadım kopardım bu tırnaklarımla bırak. O yüzden yapışırım gırtlaklarına. Belki sana çıkmam yarına ve de güvenemem büyük şehrin kaltaklarına.
İçeri başladı. Anam.
Çok az uyuyorum çünkü para sayıyorum. Aileme bakıyorum, kafa yoruyorum.
Down.
Sadece sana değil ben herkese bela oluyorum. Bazen kendi düşünceme bile ayar oluyorum. Çok az uyuyorum çünkü para sayıyorum.
Abi arkadaki beni vurdu ya. Oha bunlar çok kalabalık.
Sadece sana değil ben herkese bela oluyorum.
Düşürdüm.
Bazen kendi düşünceme bile ayar oluyorum.
Düştü.
Allah nasip etmedi legale, era illegale. 23 yaşında Elinde bir
One down.
Diyor patlamayın tamam, yabancı değil.
Gece geçerim fale. Henüz konser vermedim verdiğin kadar ifade. Tanımıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin bir sahne. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bugün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili kardeşkili, erkete de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 kapon, çeteyle ilişkili. İfade çelişkili kardeşkili, erkete de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 kapon, çeteyle ilişkili. Bazı şeyler hala mümkün ama mühim değil. Göstermem duygumu, gösteririm suçam değil. Geçmişimden daha temiz ayağımdaki eğir ama umurumda değil. Çıkarınca silahımı eğil. Sana göre değil çocuk. Göndeririz mermi, göndermeyiz değil çocuk. Kardeşlerim inşaattayken Era 7 kapon artık seyir. Play tuşum var ama yok, basmıyoruz seyir çocuk.
Kriminal çünkü ceplerde para yok. Fakir bırakıyor bere suçlu diye bravo. Cesur olup kovala parayı vur bingo. Ya da oturup yerine bekle belki çıkar piyango. Annem derdi ki çalış bir sigortalı işte.
Ama bugün bakıyoruz sayemde villa. Köpek gibi koştum aksini edemen iddia. Hayal ettim hepsi gerçek oldu hamdülillah. Oldu hamdülillah, ekibim mutlakila. Elimde bir silah, kafaya koydum illa. Sağım solum belli değil oldu hepsi ters köşe. Batu Kuareşma ondan yaptı trivela. Yaptım trivela, kafamda duman fena. YouTube plaket gönderdi Duvara.
Düştü.
Saygı gösterebilirsin.
Düştü. Düştü.
10 bin değil, 100 bin değil hayatı bastım kumara.
4, 5, 6.
10 bin değil, 100 bin değil hayatı bastım kumara. Hey, yola çıktı gece motor T-Max ve X-Max. Var bende Rambo yok midede six packs. Attığımız her adımda aldığımız risk hep. Ne gördün ne bildin, kapat çeneni sen fıstık. Yola çıktı gece motor T-Max ve X-Max. Var bende Rambo yok midede six packs. Attığımız her adımda aldığımız risk hep. Ne gördün ne bildin, kapat çeneni sen fıstık. T-Max ve X-Max, T-Max ve X-Max, T-Max ve X-Max. Yola çıktı gece motor T-Max ve X-Max.
Bu ne lan? Maşallah.
Helikopterden kara mı indi amına koyayım?
<laughs> Ne gördük lan daha demin?
Ne oluyor amına koyayım?